Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Feyza. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Yeni bir X D YouTuber olduğum için beni tanımıyor olabilirsiniz ama yakında tanıyacaksınız. Bu videoda ta- tam bu yüzden gelmiştim. Bu videoda kendimi tanıtacağım. Fakat kendimi tanıtmadan önce kanalıma like atıp abone olabilir misin? Kanalıma like atıp abone olduysan çok teşekkür ederim sana. Şimdi ben sana kendimi tanıtmak için petlerimi göstereceğim. Fakat çok fazla petim olduğu için hepsini gösteremeyeceğim. Birkaçını göstereceğim. İlk petimiz Limon. Kendimi tanıttım. Ben Feyz altılys. Bir sonraki adımımız ev turu.
Mala fama, mala fama, se la pasan diciendo que soy mala, porque no me aguanto drama de nada. No si vienes a mi cama.
Bu videoda izlediğin için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.